Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Bilgin açıkladı. 3600 ek gösterge için çalışmalar başladı. Yüz binlerce memurun merakla beklediği 3600 ek gösterge konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Bakan Bilgin çalışma programı hazırlığında olduklarını söyledi. Türkiye Haber İş Sendikası ile Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi arasında düzenlenen 14. dönem işletme toplu iş sözleşmesi imza törenine katılan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, memurların 3600 ek gösterge meselesini çözüme kavuşturmak için çalışma programı hazırladıklarını bildirdi. Bilgin, geçen günlerde yaklaşık 700 bin kamu işçisini kapsayan toplu sözleşmeyi imzaladıklarını anımsatarak bunun özel sektör için de yol gösterici olduğunu söyledi. Bakan olarak önündeki görevlerden birinin de geçici işçi meselesi olduğunu belirten Bilgin, 30 yıl, 20 yıl ben Demiryolları Genel Müdürüydüm. O zaman da geçici işçilerimiz vardı, hala var. Ne biçim geçici işçilik hala geçmiyor. Bu süreleri ve kamudaki geçici işçiler sorununu dikkate alarak çalışmak ve meseleyi çözmek durumundayız ifadelerini kullandı. Türkiye'nin dünyanın en hızlı büyüyen iki ekonomisinden biri olduğuna işaret eden Bilgin, bunun tüketime ve ithalata dayalı bir büyüme olmadığını söyledi. Bilgin bazı çevrelerin Türkiye ekonomisinin büyümesi hakkında baz etkisi gibi bahaneler aradıklarını belirterek şunları kaydetti. Bütün bu baz etkisini dikkate almadan bir analiz yapmak lazım. Büyümeyi sürükleyen sektörler nelerdir? Onlara bakmak gerek. Bir iktisatçının önce onu görmesi lazım dedi değerli izleyicilerimiz. 3600 hem emekli vatandaşlarımızı hem de çalışmakta olan vatandaşlarımızı, memur vatandaşlarımızı ilgilendiren çok çok önemli bir konu. Sizler için gelişmeleri takip edip bilgileri sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız bilgilerden anında haberdar olursunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.